Arkadaşlar bugün poğaça yapmaya karar verdim. Ee, poğaça hamuru bildiğiniz standart, bir paket maya, ılık su, biraz bir çay bardağı yağ, aldığı kadar da un. İçine neler koyacağım? Şöyle zeytinli, şöyle peynirli, karışık poğaça yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızı hazırladım. Şimdi e, fırına süreceğim arkadaşlar. Pişince yine sizinle görüşeceğiz. Zeytinli, peynirli karışık poğaçalarım. Üstüne de çörek otuyla susam serpiştirdim arkadaşlar. Nefis oldu. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Böyle oldu. Zeytinli, peynirli poğaçamız nefis oldu. Harika görünüyor. Şimdi çay da yaptık yanına. Oh, bize afiyet olsun. Rabbim olmayanlara da versin. Kimseyi açlıkla terbiye etmesin. Beğendiyseniz siz de yapın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.